Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan sayı örüntüleri ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, kuralı beş n eksi dört olan örüntünün on ikinci adımındaki sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar örüntülerde on ikinci adım dediğine göre n gördüğüm yere on iki yazacağım. beş çarpı on iki eksi dört. beş ile on ikiyi çarparsak altmış, dört çıkarırsam elli altı yapar. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı. İkinci sorumuz, şeklinde verilen örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi beş iken yedi olmuş, yedi iken dokuz olmuş. Kaç artmış? iki artmış. N'yi yazıyoruz arkadaşlar? Artış miktarını n'ye katsayı olarak yazıyoruz. Sonra n gördüğümüz yere bir yazıyoruz. iki kere bir iki. bir yazmak demek birinci terimi vermesi demektir. Ama birinci terimimiz beş olduğuna göre iki kere bir iki. Ee, buradan arkadaşlar kaç eksik? üç eksik. Bu eksiği de buraya tamamlıyoruz. iki n artı üç yapıyor. Mesela emin olmak için n yerine iki yazın. iki kere iki dört, üç daha ne yapar? Bakın yediyi verdi. üç yazın. iki kere üç altı, üç daha dokuz yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Eğer emin değilseniz yerine iki, üç yazarak da ilerleyebilirsiniz. Örüntüsünün kaçıncı adımı yetmiş yedidir demiş. Şimdi bu tarz sorularda önce kuralı yazın arkadaşlar. on üç iken yirmi bir olmuş. yirmi bir iken yirmi dokuz olmuş. Ee, kaç artmış? Ee, bakalım. on üç iken yirmi bir olmuş. sekiz artmış. sekiz ne? Artış miktarını katsayı olarak yazıyorum. Sonra ne gördüğüm yere bir yazıyorum. sekiz kere bir sekiz. on üç olması için kaç ekliyorum? beş ekliyorum. Şimdi kuralım bu arkadaşlar. yetmiş yedinci yani kaçıncı adım yetmiş yedidir dediği için burada ters işlemden gitmem gerekiyor. yetmiş yediden beşi çıkaralım. Ne yapar? iki kalır. yedi. Burada toplamış ya, biz ters işlem yapıyoruz. sekiz ile çarpmış, ne yapıyorum? sekize bölüyorum. Bölersem ne olur? dokuz olur. dokuzuncu adımdaki terim yetmiş yediymiş diyebiliriz. Dördüncü sorumuz. Evet, yüz yirmi santimetre uzunluğundaki bir ağaç fidesi dikildikten sonra her ay on beş santimetre uzadığına göre bir yıl sonunda boyu kaç metre olur? Şimdi arkadaşlar e, aylık uzaması on beşmiş, on beş santimetreymiş. Bir yıl kaç ay? on iki ay. on beş ile on ikiyi çarparak e, bir yılda ne kadar uzadığını bulacağız. iki kere beş on, iki kere bir iki, bir de elde üç, bir kere beş beş, bir kere bir bir. Topladığım zaman arkadaşlar burası kaç yapıyor? yüz seksen santimetre. Şimdi bu ağaç yüz seksen santimetre uzuyor. yüz yirmide başlangıç boyu var. Yani ilk diktiğimde yüz yirmi santimetreydi. sekiz, iki daha on, bir, bir daha iki, bir de elde üç. üç yüz santimetre.
bir metre yüz santimetre. O zaman üç yüz santimetreyi yüz santimetreye bölersem kaç yapar? üç metre yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz. Müjgan her gün bir önceki günden on soru fazla çözmektedir. Ee, ilk gün kırk beş soru çözdüğüne göre üç gün sonunda toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi burada şöyle yapalım arkadaşlar. Normal e, hani formül falan bulmadan birinci güne bir G diyelim. Birinci gün kırk beş. E, ikinci güne iki G diyelim. Buna on soru eklediğimde ne olacaktır? elli beş olacaktır. Üçüncü gün arkadaşlar on eklersem altmış beş olacaktır. Bakın üç gün sonunda burada ilk güne kırk beşi yerleştirmek zorundasınız. Çünkü birinci gün kırk beş ile başlamış. Bunu topluyorum. beş, on, on beş. Elde var bir, altı, dört daha on, on beş, bir de elde on altı. yüz altmış beş tane soru çözmüştür diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz. Şeklinde verilen sayı örüntüsünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu bir azalan örüntü, sayı örüntüsü. kırk dokuz iken kırk beş olmuş, kırk bir olmuş. Yani dört azaldığına göre ne diyorum? N'nin katsayısı eksi dört olması gerekiyor. Şimdi eksi dört sadece burada var. Peki şimdi arkadaşlar niye elli üç? Şimdi n yerine bir yazarsam eksi dört yapar. Eksi dört ile bir sayıyı toplayacağım ki kırk dokuzu verecek. Yani neyi toplamam gerekiyor? elli üçü toplamam gerekiyor. Şimdi burada yerlerini değiştirmiş. elli üçü başa yazmış. Eksi dört n şeklinde yazmış. Yani bizim bulduğumuz sonucun aynısı. Yedinci sorumuz. Kuralı üç n eksi iki olan örüntünün on ikinci ve yirmi üçüncü sayıları arasındaki fark kaçtır? on ikincisinde on iki yazacağız arkadaşlar. üç çarpı on iki eksi iki. üç tane on iki otuz altı eksi iki, o da ne yapar? otuz dört. yirmi yedinci pardon yirmi üçüncü demiş. üç çarpı yirmi üç, yine eksi ikimiz var. üç kere üç dokuz, üç kere iki altı, eksi iki ne yapar? altmış yedi yapar. altmış yediden otuz dördü çıkarırsak eğer arkadaşlar burada üç kalır, burada da üç kalır. Doğru cevabımız B şıkkı, yani otuz üç yapar. Sekizinci sorumuz. Yavuz her gün harçlığının üçte birini kumbarasına koyuyor. İlk başta kumbarasında beş T L'si olan Yavuz'un on gün sonunda kumbarasında otuz beş T L parası olduğuna göre Yavuz'un harçlığı ne kadardır demiş. Şimdi arkadaşlar şimdi başta kumbarasında beş lira varmış. Bu biriken paranın dışında olan bir para. Yani otuz beş liradan biz beş lirayı bir çıkartalım.
Kaç lira biriktirmiş? otuz T L para biriktirmiş. Peki bunu kaç günde yapmış arkadaşlar? on günde yapmış. Yani otuzu ona böldüğüm zaman bir günde kaç lira attığını bulabilirim. Bir günde üç T L para atmış arkadaşlar. Şimdi e, her gün harçlığının üçte birini. Şimdi arkadaşlar üçte biri yani üç parçada bir parçası üçmüş. O zaman ama e, harçlığı ne kadardır? üç kere üç dokuz liradır diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. İsterseniz bunu tek tek yazarak da gidebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi başta beş lirası var. Ee, beşe üç ekleyip sekiz şeklinde üç ekleyerek on gün yazdığınız zaman otuz beş liraya ulaştığını göreceksiniz. Dokuzuncu sorumuz, öğretmeni Seher'e dokuzdan başlayarak dörder saymasını istiyor. Dörder dörder. Buna göre Seher'in oluşturduğu örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dokuzdan başlıyor arkadaşlar. Buna dört eklersem ne yapar? on üç. dört eklersem on yedi. Şimdi bu şekilde bir örüntüden bahsediyor. Şimdi dörder dediğine göre n'nin katsayısı kaç olacak? dört n olacak arkadaşlar. Şimdi buraya bir yazıyorum. dört kere bir dört. dokuzu vermesi gerekiyordu. beş eksik olduğu için beş ekliyorum. dört n artı beş. Doğru cevabımız B şıkkı. Şimdi mesela emin olmak için ben buraya iki de yazayım. dört kere iki sekiz, beş daha on üç. Bakın on üçü verdi. üç yazayım. dört kere üç on iki, beş daha on yedi. Burası da oldu. Evet, onuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinin kuralı dokuz n eksi dört olan örüntünün bir terimi değildir demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, tersten gideceğiz. dört e, çıkardığına göre dört ekleyeceğimiz zaman dokuza bölünmesi gerekiyor. otuz iki dört eklersem ne olur? otuz altı dokuza bölünür mü? Bölünür arkadaşlar. on dört dört eklersem on sekiz dokuza bölünür mü? Bölünür. kırk bir dört eklersem kırk beş dokuza bölünür mü? Bölünür. yirmi beş arkadaşlar dört eklersem yirmi dokuz. yirmi dokuzu dokuza bölemem. Onun için D şıkkı bu terimin, yani bu örüntünün herhangi bir terimi değildir. on birinci sorumuz. Melek kırk iki T L parasından her gün dört T L harcarsa kaçıncı gün sonunda on sekiz T L'si kalır demiş. Şimdi arkadaşlar kırk ikiden on sekize düşmesi için bakalım ne kadar harcadığını bulalım. Ee, on ikiden sekiz çıktı dört. Burada üç kaldı. üçten bir çıktı iki. yirmi dört. yirmi dört lira parasını her gün dört T L'sini harcıyor. Yani dört lira dört lira dörde bölersem ne yapar? altı gün. Niye dörde böldüm arkadaşlar? Günlük harcama miktarı dört T L olduğu için. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet, on ikinci sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. Şeklinde verilen sayı örüntüsünün ellinci terimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada elliye kadar yazmayacağız tabii ki. Burada ne yapacağız? Önce kuralını bulacağız. beş iken on bir olmuş, on bir iken on yedi olmuş. Dikkat edin kaç artarak gitmiş? altı artarak gitmiş. altıyı ben n'ye katsayı olarak yazıyorum. Sonra n yerine bir yazıyorum. altı kere bir altı, beş olması gerekiyordu. Burada fazlalık var. Ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Formülüm altı n eksi bir. Ee, burada ellinci terim dediği için altı çarpı elli eksi bir. altı kere beş otuz. Bir de sıfırım var üç yüz. Eksi bir. Bu da ne yapar arkadaşlar? iki yüz doksan dokuz yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan sayı örüntüleriyle ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.